İpek Tanrıyar 25 Ekim 1980'de İstanbul'da dünyaya geldi. Kendisinden 8 yaş büyük bir de ablası vardı. İpek doğduğunda ablası çok kıskanmıştı onu. Hatta Tanrıyar'ın söylediğine göre kafasında sandalye bile paralamıştı. Küçük yaşlarda birbirlerini çok sevmezlerdi. Ta ki büyüyüp akılları başlarına gelene kadar. Yıllar geçerken birbirlerinin en yakın dostu oldular. Hatta ablası İpek Tanrıyar için anne yarısı haline geldi. İpek Tanrıyar Trakya Üniversitesi Turizm Bölümünden mezun oldu. Çok güzel bir genç kız olan Tanrıyar, kendi mesleğini yapmak yerine mankenlik, sunuculuk ve oyunculuk yapacaktı. Zira 1996 senesinde yani 16 yaşındayken Hey Girl dergisinin yüz güzeli seçilmiş ve sektöre ilk adımını atmıştı. O dönemlerde dergide yüz güzeli seçilenler hemen Neşe Erberk Ajans'a yönlendiriliyordu. Hem güzel hem de çalışkan olan bu genç kız Neşe Erberk'in de dikkatini çekmişti. O dönem ajansın en gözde mankenlerinden biri olmuştu. Sonra televizyondan teklifler gelmeye başladı. 16 yaşında sunuculuk yapmaya başlamıştı bile. Uygur kardeşlerin sunduğu Şahane Pazar programında hosteslikte yaptı. Karatecan, Bir Tatlı Huzur, Belalım Benim, Kara Oğlan, Serseri, Japonyalı Gelin, Birindar, Sensiz Olmuyor, Sıla, Hayal ve Gerçek, Fedai, Kendi Okulumuza Doğru gibi yapımlarda rol aldı. Ama ona ilk ün kazandıran sanatçı Mutaf'ın Ayşe şarkısının klibinde oynaması olmuştu. Yıllar içinde çeşitli tiyatro oyunları içinde sahneye çıktı. Oyunculuk ya da sinema televizyon okumamıştı ama çok başarılı insanların yanında tecrübe kazanmıştı. En önemlisi de çok çalışkan bir insan oldu hep. İş aşkıyla yanıp tutuşuyordu. Durmak, dinlenmek bilmiyordu. Yaptığı işi en iyi şekilde yapabilmek onun için en önemli şeydi. 9 yıl kadar sağlık programı da sundu. Tabii sektörün içindeyken yaşadığı bazı zorluklar da olmuştu. 2018 yılında TV2'deki ikinci sayfa programına konuk olan oyuncu, geçmişte yaşadığı bir taciz olayını canlı yayında anlattı. İsmini açıklamayan Tanrıyar, tam vedalaşıyorduk, o anda bir el tişörtümün altından girdi. Bir baktım sütyenimin askısında, hemen oradan kaçtım dedi. Tepki göstermediniz mi sorusuna, küçüktüm o zamanlar, şimdi olsa canını okurum yanıtını verdi. Kanal D ekranlarında yayınlanan Renkli Sayfalar programına da konuk olmuştu. Tacizin her türlüsüne maruz kaldığını belirten Tanrıyar, çok acayip yerlerde acayip şeyler oldu. Ses çıkarmak lazım. Ben maruz kaldığımda ses çıkardım. Her türlü tacizle karşılaştım ama ses çıkarmazsan size sürekli aynı şeyi yapacaklarını zannederler dedi.
İpek Tanrıyar hayatının aşkını bir tavla oyunu sayesinde bulmuştu. Şöyle ki Tanrıyar her sene Bodrum'a tatile gidiyordu. Yine aynı otele annesiyle birlikte gitmişti. Orada tavla şampiyonluğuyla tanınıyordu ünlü yıldız. Murat Evler de otele gelenlerden biriydi. Bir garson önce Murat Bey'le tanıştı. Sonra Murat Bey'e tavla oynar mısın diye sorup gel bir şampiyon var, tavla oynatayım size demişti. Böylece çiftin aşkı da başlamış oldu. Daha önce bir evlilik yapan Tanrıyar ilk evliliğinde sade bir törenle evlenmişti. 2019 yılında Murat Evler'le nikah masasına oturdu. Ama bu kez her şey harika olmalıydı. Kına gecesi yapan Tanrıyar etkinlik alanına beyaz at üstünde geldi. Daha önce birçok kez ata binmesine rağmen bu kez korku yaşadığını dile getiren ünlü manken, "Dört nala koşmuşluğum var. Belli bir zaman sonra aksiyonlar beni korkutur hale geldi. Uzaktan ata baktım, biraz huysuz görünüyordu, korktum. Fakat düğünde ata binmek adettendir. Gelin ata binmiş, ya nasip demiş. Biz de ya nasip diyoruz" dedi. Tanrıyar kına yakılırken söylenen Yüksek Yüksek Tepelere türküsünde gözyaşlarına boğulmuştu. Güzel oyuncu, şarkı yüreğime dokundu. Böyle zamanlarda insanın hayatı film şeridi gibi gözünün önünden geçiyor diyerek duygularını dile getirdi. Bedevi geleneğine özgü düzenlediği kına gecesiyle gündeme gelen Tanrıyar, Posta'dan Alev Gürsoy Cem'ine verdiği röportajda "Türk kadınını aşağılayan bir görüntü değil o. Etek öptüm ama Cumhuriyeti çok net temsil eden bir kadınım. Osmanlı'ya El Fatiha, Osmanlı eskide kalmış. Biz şov yaptık sadece. Murat'ı görünce hoş geldin Süleyman dedim. Padişah gibi duruyordu adam karşımda. Kıyafet devrimi olmasaydı, biz o yaşantıya devam ediyor olsaydık insanlar bunu konuşur muydu demişti. Eşinin eteğini öpmesiyle ilgili ise Muhteşem Yüzyıl'ı bayıla bayıla seyredenler kalkmış bizi eleştiriyor. Ne ayıp, etek öpmek konseptin parçasıydı. Espriydi yani. Ayrıca eşim olacak insanın eteğini de öperim, elini de ayağını da öperim, yanağını da öperim. Niye öpmeyeyim ki yani? Ama işte vizyonsuz insanlar boş boş konuşuyorlar. Diziyi izlemeye gelince izliyorlardı ama. Hasetlik bu, eleştiri değil. Umrumda da değil. Hiçbir zaman öyle bir Osmanlı hayranlığım olmadı. Ben bir cumhuriyet kadınıyım. Osmanlı özentisi değilim. Zaten Osmanlı bitmiş olduğu için cumhuriyet kuruldu. Yoksa biz hala Yedi Cihan İmparatorluğu'nda yaşayan insanlar da olabilirdik. İyi ki de olmadık. Atamız inanılmaz vizyon sahibi. İyi ki de Atatürk ülkemizi kurmuş. Bu güzel ülkede onun sayesinde ve kurduğu cumhuriyet sayesinde özgürce her şeyi yapabiliyoruz. Kına da yapıyorsak onun sayesinde ifadelerini kullanmıştı. Tanrıyar sonrasında geleneklere uygun bir gelin hamamı da tertiplemişti. İpek Tanrıyar, "Ben sevdiğim her insana hizmet ederim. İnsan eşine hizmet etmez mi? O bana eder, ben ona. Terliğini de götürürüm, meyvelerini bile ayıklar, soyar, dilimlerim. Ev işini severim. Ben evime de bakarım, işimi de yaparım" demişti.
Öte yandan İpek Tanrıyar birden çok kez Umre'ye gitti. Umre ziyaretinden takipçilerine sık sık bilgi veren Tanrıyar, çektiği fotoğrafları da Instagram hesabından paylaştı. Kabe önünde çektirdiği fotoğrafı sosyal medya hesaplarından paylaşan ünlü sunucu, altına şükürler olsun ikinci kez kavuşturana, Allah isteyen herkese nasip etsin, bana dua et diyen herkese bütün kalbimle dua ettim. Allah kabul etsin notunu düşmüştü. Güzel Yıldız Söylemezsem Olmaz programında Umre'ye gidip geldikten sonra her şey daha iyiye gitti. Günahlarımı fark etmeye başladım demişti. Postaya verdiği röportajda da çarpıcı açıklamalar yapan Tanrıyar, "İki kere Umre'ye gittim. Umre'den döndükten 3 gün sonra davete katıldım, içkimi de içtim. Bu benim yaşam tarzım. Cahil toplumlarda demokrasi çok tehlikeli bir şeydir. Belli bir gelişmişlik seviyesi yoksa herkes demokrasiyi kendi işine geldiği gibi anlar" şeklinde konuştu. Güzel Yıldız 35 yaşında yumurtalıklarını dondurmuştu. Bir süre evliliğin tadını çıkartıp ileride tüp bebek yöntemiyle ikiz çocuk sahibi olmayı planlıyordu. Ama güzel oyuncunun planlarından farklı gelişti bazı şeyler. 2020 yılında anne olmanın heyecanını yaşadı. Mutluluğunu sosyal medya hesabında paylaşan Tanrıyar, "Sevgili dostlarım, bugün saat 13.57 itibarıyla oğlumuz Aras bebeği sağlıkla kucağımıza aldık. Sağlık durumumuz gayet iyi. Görmek isterseniz misafir severiz, bekleriz" dedi. İlk kez anne olmanın heyecanını yaşayan Tanrıyar, doğumdan 45 gün sonra eski formuna kavuştu. İpek Tanrıyar o halini paylaştığı fotoğrafın altına şu notu düşmüştü. "Gebelik boyunca 16 kilo aldım ve şu an hamile kalmadan önceki kilomun da altındayım. Doktorlar ve diyetisyenler konuşur, genetik güler. Tabii normal doğum ve emzirmenin katkısını da unutmayalım." İpek Tanrıyar son haliyle gündeme gelmişti. Güzelliğiyle yıllara meydan okuyordu. Ancak onu tanıdığımız ilk yıllara göre tarzında farklılıklar vardı. 16 yaşında saçına aklar düşmüştü aslında. Bir süredir beyaz saçlarına dokunmayan ünlü sunucu bu görüntüm nedeniyle kendini bıraktı, dünyadan bıktı gibi haberler çıkıyor. Oysa ben 16 yaşından beri sizi kandırıyordum. O yaştan beri saçımı boyuyordum. Ben artık kuaförde harcanan vakitlere üzülüyorum. Kadınlar kuaförde harcadığı zamanı kendilerini geliştirmeye harcasalardı şimdi dünyayı kadınlar yönetiyor olurdu demişti. Biz de ünlü yıldıza hayatının geri kalanında sağlık, huzur ve mutluluk diliyoruz.